Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Böyle Run Run Super Five adı. İngilizce bilmeyenler için çevireyim. Koş koş Süper Beşli. Yani Power Ranger'ları genelde çoğunuz biliyordur. Onların çakması diyeyim size. Böyle bir oyun. Sesini kısalım. Bu oyunda Megazord olabiliyorsunuz. Megazord'a dönüşmeniz için bir yol kat etmeniz gerekiyor. Şimdi hadi başlayalım o zaman öyleyse. Nasıl bir cümle oldu ya? Allah. Ben birazcık oynadım bu oyunu. Dedim ki madem güzel bir oyun ben de hemen videosunu çekeyim. Hadi başlayalım. Ne kadar param var şuradan gözüküyor. Nasıl söyleyeyim size. Çoğunuz görmüştür aslında. Sağ üst köşeye bakın. Orada zaten elmas ya da para göreceksiniz. Böyle free elmas falan yazıyor. Onları ben hiç dikkate almıyorum. Kendi başarımla yapmaya çalışıyorum. Benim Face'te bu oyunu oynayan hiç kimse yok. Onun için Face'te de bağlanmıyorum. Hadi başlayalım. Run run super fives. Run run super five. Oh run run super five. Şaka tabii ki. Şu duruşa bakar mısınız? Bende şu an kırmızı var. Daha yeni aldığımdan dolayı. Oynadığımdan dolayı. Tek bastığımızda böyle yukarı zıplıyor. İki kere bastığımızda double jump yapıyor ve öldük. Bravo bana. Bir tane vardı, harca gitsin. Tabii ki önemli anlara başladığımız zaman kullanmamayı ihmal etmeyeceğiz. Her zaman elimizde dolu olması için bir kere bile kullanmayacağız. Neden böyle? Şimdi zorunlu olduk. Ne yapalım? Run run super fast. Pom. Ya bunun sesi çok güzel bu şeyin de onu dinlettirmek için ses açıp kapattım. Yani başka bir şey sanmayın diye. Kardeşim falan öyle. Kardeşim asla benim telefonumu ellemez. Neden ben ikide böyle yapmıyorum? Neden? Neden? Bunlar benim başıma gelecek miydi? Ben böyle adam mıydım? Cümleyi kuramadım. Kuramadım da. Run run super fives. Benim İngilizcem çok iyi değil. Ama biriyle kontak kurabilirim mesela. Ya bilgi vermek istedim, neden söylediğimi bilmiyorum.
Şu reklamlar gıcık ediyor insanı. Şu reklamlar insanı gıcık ediyor. Bakın bakın bakın, hepsini tek seferde. Bu oyunda adamlardan kaçıyorsunuz. Normalde Power Ranger'lar dövüş yapar ama adamlar üstünden zıpla. Böyle üstüne bastığımızda öldürüyoruz. 5 tane daha artı alıyoruz. Ama genelde hiçbir şekilde üstlerine gelemiyorum. Hop, son anda. Bu dikkati gelişmiş kişiler için çok iyi bir oyun bence. Ben yani çok iyi olmasa da oynayabiliyorum yani. Dikkatim iyi değil demiyorum yani. Kendimi övmüyorum yani. Ne dediklerimi anladınız siz. Enes Batur'u çoğunuz biliyordur. Benim en sevdiğim YouTuber. Ama YouTube oyun yüklemeklerde oyun yükleyen kişileri ilk gördüğüm zaman Baturay'dı. Ama ben Baturay'a ve Enes Batur'a da aboneyim. İkisini de çok severim. İkisi de NDNG, New Day New Game. Enes Batur'u görse, Enes Batur'a hediye gönderebilecek şey iyiyim olsa herhalde 40 tane falan telefon gönderirim. 32 tane o saatler var ya, onlardan gönderirim. Neden 32, neden 40 diyorsanız hiçbir fikrim yok. Şu an atıyorum. Ya yeter be, yeter be, yeter. Aa, video tamamlanmış. Of, videonun yarısı şu reklamlarla geçecek ya. Bu ilk böyle Megazord'u göstermek için bu reklamları kullanıyorum. Yoksa yani direkt sıfırdan başlayayım. Hiç reklam meklam takmam kafaya. Hadi bakalım. Adamın da Toshiba Sojipa. Mantıklı. Ne yapalım? Oh, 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 oh. Ateş, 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 ateş. Bomb. Sword of Choose. Bu ne demekmiş? Go go Power Rangers. Go. Ya bu şey kalkana dayanmıyor ki. Allah Allah. Ben daha önce fark ettim bunu. Hadi ya, hadi ya. Oyunun yarısından fazlası şu reklamlarla geçti. Bu reklam verenleri ziyaret edesim var. Ne yapacağım diye soruyorsanız reklam verenlere vereceğim reklamlarını. Hadi bakalım. Toplara dikkat kanka. Go go Power Rangers. Ya olmaz böyle şey ya. Son anda Megazord'a dönüşeceğim.
Gelecek videolarda neydi onun? Yani şöyle şeyler diyeyim size. Ben hem televizyon programları ile ilgili teoriler, araştırmalar yapıp size sunabilirim. Hem oyun videosu çekip de size gösterebilirim. Başka söyleyecekler aklıma geldiği zaman söylerim. Hadi be kardeşim. Benim en çok sevdiğim Ranger Mavi Ranger olur. Bakın Zordlar, Anka kuşu, tank, jet. Gerisini görmeyin. Biri aslandı, biri de şeydi. Söyle adını, söyle söyle söyle. Motor ha. Bu barış işaretlerinin yuvarlak halini <laughs> bir şey vardır bunda eminim de. Aa, bizimkiler bir roket yolluyor. Bu adam sinirleniyor. Dev bir şey gönderiyor. Dan, tun, ting, tuk. Rumble, Robo ve. Şimdi şurada ben Quick Punch'ı seçeceğim. Şu, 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 şu. Hepsini alıyorum ben genelde. 1, 2, 3. Oha, adamda silah var ama haksızlık be kardeş. Pam pam. Abi adamda da aynı şeyler var. Ne biçim iş bu? Senin işin bitti dostum. Cümle kuramıyorum ya. Cümle kuramıyorum ya. Roboway. Birazcık can alalım. Kalkan kullanalım. Sıra sende pembeli. Adamın şeyini roket atacağız. Adam enerji topluyor. Hadi heal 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 heal. Hadi hadi. Ölmek üzereyim hadi. Aslında öyle değil. Ha. Neydi onun da? İş ciddileşsin diye ölmek üzereyim diyorum. Ya adamda el bombası var ya. Oha ya. Yumruk. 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 Roket. Roket. Pam pam. Kılıç. Hop. Hop hop. Double quizim. Yapsana. Kedi quizim. Heal. Ya heal'a ihtiyacım vardı benim ya. Böyle şey olmaz olsun. Var mı ki? Var mıdır? <laughs> Dur, watch a free. Ben eski bölümleri oynayacağım.
Hiç uğraşamayacağım. Bakın bir tane şuna bakın. Şuradaki resme. Ve aynı anda buna bakın. Evlenmişler ama ayrı ayrı geliyorlar. Şunu, ha bu oymuş. Oynamadım sandım da. Ben bunu yeneceğim ama. Göreceksiniz. 3 hakkım olacak. Challenge bu. 3 hakkım olacak. Teker teker hepsini harcayacağım, harcamayacağım bilmiyorum ama 3 tane kullanacağım. Ve şey kullanmak yok. Watch a film. Alevi görmedim. Tekrar tekrar. Birinci hakkım gitti. İki hakkım kaldı. Ben oyunlarda challenge yaparım. İstediğiniz kadar hatta. Dondurma yeme challenge. Antep fıstığı yeme challenge. Yemek challenge. Hayır. Oo, gördünüz mü hareketi be? Gördünüz mü hareketi be ya? Şöyle bam. Bir dakika bekleteceğim. Tekrar döndüm ve hadi başlayalım diyorum. Bu ikinciyi saymıyorum. Oyunu durdurdum. Bilerek yenildim yani. Durdurmadım pardon. Videoyu durdurdum. Hop son anda. Pam pam. Pam pam pam. Hadi ya. Film yok, film yok, film izlemek yok. Bir dakika daha durdurmam gerekiyor. Ve geldim. Hadi devam edelim. Bu üçüncü hakkım oldu. Kaka. Son anda. Hadi ye. Oh my god. Puf. Film yok. Watch film yok. Watch film yok. Watch film. Ben bunu Edri diyeceğim. Edri. Neler yaptın Edri? Edri'nin kısaltması. Bu son hakkım. Hadi bakayım. Normalde 3 hakkım vardı ama. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bitti. Video. Bitti.